Merhaba arkadaşlar, yayınımıza hoş geldiniz. Sesle ilgili eğer izleyen arkadaşlar varsa, birkaç arkadaş yazarsa daha rahat devam edebiliriz. Birkaç başlığı hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani gün içerisinde yaşanan gelişmelerle ilgili ki bazı başlıklar son bir haftanın aslında meselesi. Bunlardan birisi Akbelen ve Cudi'de yanan orman. Akbelen'de bir doğa katliamı yapılıyor ve buna karşı başlatılan direniş ve nöbet eylemleri de sürüyor. Tabii ki burada çok daha büyük bir desteğe ihtiyaç var. Cudi'de de aslında Cudi'de yalnızlığa terk edilmiş, görmezliğe terk edilme, terk edilmiş, görmedim, duymadım, bilmiyorum e, bildikleri halde. Çünkü ormanın yandığı yere giriş çıkışlar da e, yasak. Özel güvenlik bölgesi ilan edildiği için e, kimse bilmiyor. Yani nerede yandı, nerede neresi halen yanmıyor, neresi söndü e, ki söndürülmesine de yani köylülerin, e, halkın gidip söndürülmesine de müsaade etmiyorlar. E, bunu paylaşayım sizler, sizlerle. E, konuya ilişkin de çok açıklamalar var. Çok da tabii ki tepkiler var ama yetmiyor. Daha fazlası e, gerekiyor. Kuşatmaya alınmış bir kentten, ilçelerden söz ediyoruz. Ee, özel bir düşmanlık yapılıyor. Yani daha önceki yayınlarda da söyledik. Özellikle Botan'a yönelik, Hakkari ve e, Şırnak'a yönelik, ilçelerine yönelik özel bir düşmanlık yapıldıkları belli. Bunun temelinde e, bir tabii ki Kürt meselesi geliyor. Bir bunun üzerinden güvenlikçi politika, e, bir diğeri de rant alanı. Yani özellikle Şırnak e, ilçelerinde e, yüzlerce maden şirketi buralara girmiş. Talan ediyorlar. Doğa, doğayı talan ediyorlar adeta. Ve tabii ki A K P hükümeti de e, buna e, zemin sunuyor. E, o böyle olunca da bu tabloda kaçınılmaz olarak ortaya çıkıyor. Bunu gerekçe yaparak, işte güvenliği gerekçe yaparak doğa katlediliyor, ormanlar e, kesiliyor, e, talan ediliyor. E, aynı şekilde yakılıyor e, ormanlar. E, güvenlik amaçlı barajlar e, yapılıyor. E, burada tabii pek çok dışarıdan gelen veya yerli işbirlikçi olan e, müteahhitler de e, para kazanıyor. E, bir dediğim gibi rant alanı haline getirmiş durumdalar. İşte bu dünyanın göz önünde e, yaşanan katliam sadece Kürt meselesi söz konusu olduğu için e, birçok kesim ne yazık ki e, susuyor. Oysa kaybeden sadece Şırnaklılar değil, e, Kürtler değil, insanlığın tamamıdır. Bunu söyleyeyim. Akbelen'le ilgili de aslında tablo değişmiş e, değil. Yani seksen doksan yaşındaki kadınlar ağaçlara sarılıyorlar, zeytin ağaçlarına sarılıyorlar kesilmemeleri için. Çünkü onların hayatının bir parçası. Bunu sadece kendileri için yapmıyorlar, bütün insanlık için yapıyorlar ama hem e, Limak e, şirketi hem de e, A K P hükümeti gözünü karartmış durumda. Yani memlekette, ülkede satmadıkları bir yer e, kalmadı. Çok hızlı şek- bir şekilde herkesi kendisiyle birlikte felakete sürüklüyorlar. Zengin daha zengin oluyor, yoksul da daha yoksul olduğunu görüyoruz ve gözlemleyebiliyoruz. Şimdi E, savaşla ilgili gelişmelere baktığım zaman da Rojava'ya yönelik saldırılar artmış durumda. E, Tel Rifat'a e, SİHA saldırısı düzenlendi e, ve e, karadan da topçu atışları yapılıyor. Ağır silahlarla saldırılar yapılıyor. Sadece Tel Rifat'a değil, e, Rojava'nın, Kuzeydoğu Suriye'nin e, çeşitli kent, kasaba ve köylerine yönelik e, rutin hal almış e, bu saldırılar devam ediyor. İHA'larda, SİHA'larda neredeyse yirmi dört saat e, Rojava'nın, Kuzeydoğu Suriye'nin üzerinden e, gitmiyorlar. Dünya e, buradaki bu saldırganlığı da sadece e, izlemekle e, yetiniyor. Buna karşı da tabii e, hem direniş hem de protestolar, bunun da e, var olduğunu ekleyelim. E, Güney Kürdistan'a baktığımızda da özellikle Zap, Metin Avaş'ın bölgesinde çok şiddetli çatışmalar e, yaşanıyor. Havadan ve karadan e, bombardıman, yani Türklerin saldırısı devam ediyor. Ağır silahlar, e, aynı şekilde yasak, yasaklı silahlar, kimyasal silahlar e, sivil halka karşı, gerillaya karşı e, kullanılıyor. Yeni askeri üsler, e, yeni askeri noktalar oluşturuluyor. E, insanlar da, yani bölgede yaşayan e, köylüler, e, zozanlara çıkmış, e, hayvancılık yapan ya da işte bağ bahçesi olan, çiftçilik yapan e, insanlar da e, göçe zorlan-, zorlanıyor. Sistematik olarak göçe zorlanıyor. E, bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım. E, şimdi Şengal'a yönelik ve e, aynı şekilde e, Süleymaniye'nin Şerbacar e, bölgesinde de bir köye e, yine SİHA saldırısı düzenlendi. Can kaybı olduğuna dair bilgiler var ama daha fazla e, detay yok. E, en az dört kişinin hayatını kaybettiğine dair e, yerel medyada e, bilgiler e, yer alıyor. Ancak e, ajanslarda bilgiler var fakat henüz bu bilgiyle ilgili detaylı bir e, e, bilgimiz e, yok. Bunu da e, aktarayım. Diğeri not aldım, onlara da bakayım. Şimdi bir görüntü paylaşayım. E, öyle bunun üzerinde biraz konuşalım. Bu da son derece.
Ha.
Nekêşin hêviyan
Nare nabînim.
Erê.
Berê min berê min tirgal kirine ber xwe ez xwe çûme Diyarbekirê hat.
Evet, şimdi sesini kısayım. Yeniden size bu görüntüyü e, oynatayım ve ben bilgisini verelim. Bunun nereye, bilmeyenler için nereye ait olduğunu. E, burası Şırnak, yani az önce haberini verdiğimiz e, Şırnak'a, Cudi'de düşmanlık yapılıyor ya, işte bu da sokakta Şırnak'ın Beytüşşebap e, ilçesinde gençler, dört e, genç çocuk daha bunlar. E, Yöresel kıyafetler giyip düğüne gitmek istemişler. E, ve askerler tarafından, özel timler tarafından, polisler tarafından yolu e, kesiliyor bu çocukların. E, on dört yaşında, aralarında on iki yaşında bir çocuk var, on altı yaşında, en büyüğü on yaşında e, dört çocuk özel hareket polisleri tarafından durduruluyor. Çocukların e, yüzü e, dönük bir şekilde duvara e, yaslıyorlar. E, özel hareket polisleri genel bilgi taraması, yani G B T e, adı altında e, çocukları darp ediyor, işkenceye maruz e, bırakılıyor bu gençler. E, bu gençler peki niye bu, bu gençlerin başına geliyor ya da getiriliyor? E, Kürt oldukları için, yani yöresel elbise e, giydikleri için. Bunu güvenlikle, e, operasyonla ya da başka bir şeyle açıklayamayız. Bu açık bir e, savaşın göstergesidir. Yani oradaki asker, oradaki polis e, neden ve niçin orada olduğunu, hedefin ne olduğunu biliyor. Böyle olduğu için yediden yetmişe herkesi düşman olarak görüyor. İşte bu çocukları da öyle görüyor. Yani çocuklar e, yöresel kıyafetler giymiş, e, düğüne gidiyorlar, eğlenecekler, işte mutlu bir zamanları. E, fakat zehir ediliyor. Yani sadece bu çocuklara zehir edilmiyor. İşte ailelerine zehir, zehir ediliyor, Beytüşşebap halkına, e, Şırnak halkına, halkına. Çocuklar üzerinde aslında toplumun geneli e, korkutulmak isteniyor. E, bu görüntüler işin doğrusu e, tanıdık. Yani ilk defa kameralara e, yansıyan ya da kameralar tarafından kaydedilen ya da fotoğraf çekilen görüntüler değil. Yani daha şiddetlisini tabii ki e, gördük. E, ama neredeyse Kürdistan'da sadece Beytüşşebap ve Şırnak'ta değil, e, Kürdistan'ın tamamında, Kuzey Kürdistan'ın tamamında, hatta medya savunma alanlarında e, bu tür e, görüntüler artık rutin hal aldı. Yani günlük e, hayatın bir parçası haline geldi. Yani sokakta insanlara işkence e, yapılıyor, e, eziyetler yapılıyor, e, gözaltına alınıyor, işte e, tutuklanıyor insanlar, sürgüne zorlanıyor. İşte bundan birkaç gün önce de e, dört çobanın başına e, getirileni e, izlemiştik, hep birlikte izlemiştik. Bu sistematik bir düşmanlıktır. Yani bunu güvenlikle arama ya da G B T taraması yaptık, bununla e, açıklayamazlar. Kimse de e, açıklayamaz, e, açıklayamaz bunu. Bu Kürt'e yapılan e, açık ve net bir düşmanlıktır. Bunu da aktarayım. H D P e, Yeşil Sol Parti ile ilgili de yarın M Y K'sı e, toplanıyor. Bir yol haritası e, belirleyecekler e, H D P ve Yeşil Sol Parti. E, bu yol haritası daha çok tabii bir süre önce, yani e, Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimlerinden hemen sonra e, Yeşil Sol ve H D P'de e, eleştiri, öz eleştiri, halk buluşmaları süreci başlatılmıştı. Bu süreç halen e, devam ediyor. Yani birçok merkezde devam ediyor. Halkın da yoğun katılımı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. İşte bütün burada elde edilen tabii ki verileri de büyük olasılıkla değerlendirmek için M Y K'sı yarın e, her iki partinin toplanıyor.
Yol haritası belirleyecekler. Bu, taraf, bu arada tabii Kobani Kumpas davası da bir Ağustos'ta yeniden e, başlıyor. E, bundan sonrası için nasıl yapacaklar? Yani bu ikiliye son verip tek parti sahayı tamamen Yeşil Sol Parti'ye mi bırakacaklar? Ya da e, bir süre daha böyle mi gidecek kongreye kadar? E, H D P Kongresi, işte Yeşil Sol, Sol Parti'nin kongresi, e, bunlarla ilgili bir yol haritasının e, konuşulacağı veya e, konuşulduktan sonra da açıklanması e, bekleniyor ya da bir sonraki e, döneme bırakacaklar. E, Yeşil Sol Parti cephesinden, H D P cephesinden de böyle bir e, gelişme olduğunu e, söyleyelim, aktaralım ve e, Güney Kürdistan'la devam edelim. Şimdi Güney Kürdistan'da e, bir süredir tabii ki e, siyasi krizle boğuşuyordu. E, özellikle Güney Kürdistan'ın iki önemli partisi e, Y N K ile K D P arasındaki e, çelişki ve çatışma hayatın her alanında gözlemlenebiliyordu. Yani e, Ekim, bir önceki yılın Ekim ayından bugüne kadar e, Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani de dahil olmak e, üzere Y N K'li bakanlar e, Bakanlar Kurulu toplantısına katılmıyordu. Seçim sürecini aştıkları için e, Irak Federal Mahkemesi'nden de e, hükümetin meşru olmadığına dair karar çıkmıştı. Aslında Güney Kürdistan'da e, fiiliyata bir hükümet yok ya da meşru bir hükümet yok. Alınan kararlar da dolayısıyla meşru değil. Yani bununla ilgili de bir tartışma var. Hem siyasi kriz var hem e, ekonomik e, kriz var. E, tabii ki geçmişte de söylediğimiz gibi sık sık bir Güney Kürdistan'dan söz edemiyoruz. İşte e, Hewler Erbil merkezli K D P'nin temsil ettiği bir e, Güney Kürdistan var. Süleymaniye merkezli Y N K'nin temsil ettiği e, bir Güney Kürdistan var ve bu iki parti silahlı gücü elinde bulundurdukları için diğer siyasi partilerde çok fazla e, işin doğrusu faaliyet alanı, faaliyet hakkı, propaganda hakkı e, tanımıyorlar. Yani egemenlik bu iki e, partiye ait. İşte bu iki parti arasındaki çelişki ve çatışma e, zaman zaman Irak seçimlerinde bunu görüyoruz. İşte Güney Kürdistan'daki e, gelir dağılımında bunu gö- gö- görebiliyoruz. Sınır kapılar meselesinde, işte havaalanlarının işletilmesinde, e, dış ilişkilerde e, yine Rojava ile olan ilişkilerde bunları e, görebiliyoruz. O açıdan Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere pek çok batılı devletlerde arabuluculuk yapıyordu. Amerika Birleşik Devletleri de bastırıyordu. Yani bir bir an önce seçim yapın, ikincisi de peşmergeyi birleştirin. Yani bir ortak savunma gücü olsun. Bir partinin askeri gücünden, bir partinin istihbarat gücünden çok ortak bir ordu olsun. Yani diğer ülkelerde olduğu gibi Güney Kürdistan'ın da tek bir ordusu olsun. Peşmerge, Peşmerge Bakanlığı altında, yani resmiyette, filiyatta, resmiyette bir Peşmerge Bakanlığı var ama işlem işleyen bir Peşmerge Bakanlığı yok. Yani galiba bir on on üç bin gibi bir Peşmerge olduğu söyleniyor ama işte yetmişinci ve sekseninci alaylara baktığımız zaman biri Y N K'nin, biri K D P'nin, her birinin altmış yetmiş civarında, hatta daha fazla askeri gücü bulunuyor. Yani peşmerge gücü bulunuyor. İşte özel kuvvetlerdir, e, istihbarattır, daha başka e, askeri güçler de bu, birlikte bu sayının yüz bini her partinin, yani yüz bini askeri gücün arttığını, e, aştığını e, gö- görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Yani e, Güney Kürdistan'a çıkarına odaklı bir savunma gücünden çok partilerin çıkarına odaklı bir savunma gücü olduğunu görüyoruz ve e, Amerika Birleşik Devletleri'de Pentagon e, yardımları e, sık sık uyarıyor. Güney Kürdistan'a yaptığı askeri yardımları artık bir koşula bağladı. Yani ya birleşeceksiniz, ortak bir savunma gücü oluşturacaksınız ya da biz yardımları keseceğiz. Şimdi bundan kaynaklı olarak da e, sürekli her iki partide sorumluluk hangisinde çok daha fazla, bu ayrı bir tartışma konusu e, elbette, ama her iki parti de aslında buna çok niyetli olmadığını, çok istekli olmadığını görebiliyoruz. Bu egemenlik alanını e, silahlı gücü elinde bulundurarak sürdürmek e, istiyorlar. Ama yok da diyemiyorlar. Dolayısıyla böyle zamana yaydıkları bir e, politika e, izliyoruz ve görüyoruz, izlediklerini görüyoruz. Artık yavaş yavaş işin sonuna e, geldiler. E, yeniden e, bu her iki parti yetkilileri bugün e, Süleymaniye'de e, bir araya geldiler ve e, Süleymaniye'deki toplantıda beş maddelik de bir e, uzlaşı çıktığına dair e, bir takım e, bilgiler medyaya yansıdı. E, bugünkü tabloya e, baktığımızda yani Y N K'nin ev sahipliğinde e, Süleymaniye'nin e, Debaş'ın e, da bir araya geldiler. Toplantıya e, Y N K H Y T e, adına e, Bafıl Talabani başkanlık etti. Üst düzey yöneticileri Kubat Talabani, Şlav Ali Askeri, Şlav Kosret Resul ve e, Y N K Yüksek Siyasi Meclis Üyesi Cafer Şeyh Mustafa katıldı. Aynı şekilde K D P cephesine baktığımızda da e, Politbüro Sekreteri Fazıl Mirani başkanlığında Hoşar Zabari, Mahmut Muhammed, Rehber Yelda ve e, Ali Hüseyin e, gibi isimler e, bu heyette yer aldılar. Toplantının sonunda beş maddelik bir e, açıklama geldi. Yani yazılı yapılan bir e, açıklama var. Buna göre bir, her iki e, taraf Kürdistan parlamento seçimlerinin siyasi partiler istişare edildikten sonra Kürdistan Bölge Başkanı tarafından belirlenen zamanda yapılmasını destekliyor. Bir parantez, e, Neçirvan Barzani e, seçimlerin zamanında ya da belli bir sürede e, yapılması için, bir an önce yapılabilmesi için inisiyatif almış, e, bir başkanlık adına bir heyeti siyasi partilere göndermişti. Böyle bir süreç de en son başlatılmıştı. E, buna da atıfta bulunuyor tabii ki burada. Bu birinci madde bu seçimlerle ilgili. İkinci madde, e, Kürt halkına e, her alanda daha fazla hizmet etmek için küçük sorunları ve farklılıkları bir kenara bırakıp sorunları birlikte çözmeye yönelmeliyiz. E, bu tabii bu da önemli. Bu, bu şundan dolayı önemli. Yani bir sadece Kürtler Güney Kürdistan'da sorun yaşamıyor. Dört parça Kürdistan'da e, sorun yaşıyorlar ki e, Lozan'ın yıl dönümünde bunun daha fazla e, hissettiğimizi e, görüyoruz, e, yaşandığını görüyoruz. Özellikle Kuzey Kürdistan'da, Rojava'da ve Güney Kürdistan her tarafta Kürtlere yönelik saldırılar var. Rojava'da da Kürtlere yönelik saldırılar var. Şimdi genel e, tabii bir e, yuvarlak bir madde aslında. Yani Kürt halkına her alanda e, ifadesinden biz e, acaba bunun içerisine Kuzey'i katabilir miyiz? Rojava'yı veya Rojava'da katabilir miyiz? E, ya da sadece Kürt halkına her alanda daha fazla hizmet etmek için den kastedilen Güney Kürdistan mı? E, dolayısıyla böyle de bir madde, e, yuvarlak madde koymuşlar. Büyük olasılıkla Y N K'nin biraz burada bastırması olmuştur. E, üç, Peşmerge güçlerinin yeniden yapılanma sürecinin devam etmesi kararını aldık. E, zaten devam ediyordu. Yani bu, bu da e, zamana yaymak, ertelemek, yani beklenti yaratmak ya da muhataplarına bakın biz yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz e, demek içindir. Böyle ifade mi olur? Yani Peşmerge güçlerinin yeniden yapılanma sürecinin devam etmesi kararı aldık. E zaten başlamada devam ediyordu. Anlaşmıyordunuz. Şimdi burada da top çevirmeye gerek yok ki, oyun oynamaya gerek yok ki. E, diğeri e, dört diyor, her iki taraf da Kürdistan Bölgesi Hükümeti dokuzuncu kabinesinin anlaşmalarını destekleme kararı aldı. Bu da neyse yani e, garip yani bir e, durum. Bir bozduk, bir ka- karar aldık, şunu yaptık, bunu yaptık. E, insanlar sizin karar almanızı değil, e, adım atmanızı bekliyor. Yani pratik somut adım atmanızı bekliyor. Kürdistan halkı için, Güney Kürdistan'daki kazanımların korunması ve büyütülmesi için diğer e, Kürtlere yönelik, diğer parçalara saldırılara karşı açık ve net tutum almanızı bekliyorlar. E, bunu e, ifade etmek lazım. Beş, daha fazla yakınlaşmak, zorluklarla mücadele etmek ve engeller aşmak için tüm taraflarla e, ikili görüşmelerimizi ve koordinasyonumuzu Kürdistani ve yurtsever, vatansever bir ruhla sürdürme kararı aldık. Yani aslında top çeviriyorlar, bir şey çıkmamış. Yani anladığımız, gördüğümüz şu. E, diyalog devam edecek, görüşmeler devam edecek. Yan yana geldik. Bu beş maddede yeniden uzlaştık. Defalarca aslında bu ve buna benzer e, kararlar aldıklarını görebiliyoruz. Tabii ki buradaki e, işin doğrusu büyük sorumluluk e, e, yani yaşananlardan, e, yapılan açıklamalardan, pratik e, adımlardan gördüğümüz e, sorumluluk K D P'ye e, ait. Yani sorunların bu kadar büyümesinin temelinde K D P'nin olduğunu söyleyebiliriz. Bu Y N K'nin hiç sorun, yani sorumluluk sahibi olmadığını, payının olmadığını e, söyleyemeyiz. Yani böyle bir şey değil. Tabii ki e, Y N K'nin de e, sorumlulukları vardır. E, ancak K D P ile kıyasladığımızda bu kadar değil. Çünkü her iki parti arasındaki asıl temel e, mesele e, özellikle son e, dönemlerde Güney Kürdistan'ın gelirinin adil ve eşit paylaşılmaması. Yani e, Y N K'nin e, iddiası şu, diyor ki e, daha çok e, Hevler'e e, bu aktarılıyor, K D P'ye aktarılıyor, K D P yandaşlarına aktarılıyor. E, Süleymaniye yetim bırakılıyor, Süleymaniye yoksul bırakılıyor, Süleymaniye e, alması gereken pay verilmiyor. K D P'de diyor ki e, işte Y N K Süleymaniye topladığı vergileri genel bütçeye aktarmıyor. Sınır kapılarına, İran'la olan sınır kapılarına elde ettiği gelirleri genel bütçeye aktarmıyor gibi böyle karşılıklı bir takım e, tabii suçlamalar e, var. E, fakat şunu söylemekte e, yarar var. Şimdi e, bu sadece Güney Kürdistan'la ilgili değil. Yani Lozan'ın yüzüncü yılında yeniden gördük ve e, anladık ki Kürtler e, bir araya gelmezse, ulusal birliklerini e, oluşturmazlarsa, ekonomide, diplomaside, savunmada ortak bir siyaset tutum belgesi oluşturmazlarsa, e, bir, Kürtler tabii ki özgürlüklerine e, kavuşamayacak. Elbette Kürtler kendi özgürlükleri için mücadele edecekler. Geçmişte olduğu için bugün de bu böyle. İkincisi, elde ettikleri kazanımları koruyamazlar. Yani Güney Kürdistan'a bakıyoruz. Yani buzulların erimesi gibi her gün bir parçası gidiyor. Her gün elde edilen, kanla gözyaşıyla elde edilen bir e, parça, bir kazanım e, gidiyor. Yani tartışmalı bölgelerin e, hali e, ortada. E, sınır e, kapılarının e, durumu ortada. E, işte şimdi Türkiye ve e, İran sınırına e, Irak muhafız e, güçleri hem kalako, kalekollar inşa ediyorlar hem de buralara muhafızlar e, yerleştiriliyor. Geçmişte böyle değildi. E şimdi bütün bunlar böyle Güney Kürdistan giderek kuşatmaya alınıyor. E, elde edilen kazanımlar ortadan kaldırılıyor. Neredeyse bir vilayet konumuna e, düşürmüş durumda. E, uluslararası güçler, Amerika Birleşik Devletleri de bunu gördüğü için e, diyor ki bir an önce birleşin. Yani bu da çok ayıp bir şey. Amerika Birleşik Devletleri Kürtler hadi birleşin, bir araya gelin. Niye desin? Yani Kürtler neden bu yeteneği gösteremiyor? Yani geçmişte gösteremedikleri için ya da yeterli düzeyde gösteremedikleri için bakın işte Kürtlerin başına e, gelen e, ortada. Ama en azından bu saatten sonra bunun böyle olmaması e, gerektiğini e, düşünüyorum. Bir diğeri, Güney Kürdistan'la ilgili çok uzatmayayım. Çok geniş bir konu tabii. Yani petrol meselesi var, Irak'ın su meselesi var. Bu arada bu önümüzdeki hafta Erdoğan ve e, Türk Dışişleri Bakanı'nın Bağdat'a gitmesi bekleniyor. E, yine e, çantasında iki temel mesele var aslında. Yani petrol, işte gaz benzerleri, e, benzer mesele olmakla birlikte asıl e, Kürdistan İşçi Partisi'ne karşı e, sürdürülen savaşla ilgili destek almak e, istiyor. Daha fazla destek almak istiyor e, Bağdat yönetiminden ve oradan da e, Erdoğan'ın e, Hevler'e, yani Erbil'e gitmesi, geçmesi, e, K D P yetkilileriyle bir araya gelmesi bekleniyor. Yani resmi kısımda bunu henüz yere vermiş değil. En azından ben denk gelmedim ama e, bu bekleniyor. Yani bu, bu ziyaret bekleniyor. Tabii ki e, Bekleyip göreceğiz e, bu, bu durumu. E, daha önce de tabii pek çok heyet git, gidip geldi yani Türkiye'den, özellikle savaşla ilgili heyetler gitti geldi. Çünkü Türkiye'nin K D P ile ortaklaştığı önemli noktalar var. Bir tanesi Şengal meselesi ve Kürdistan İşçi Partisi. Ee, özellikle iki bin on dokuz yılından bugüne kadar açık bir işbirliği yapıyor. Ee, her iki e, yani Türkiye ile e, Hewler yönetimi, daha doğrusu K D P e, yönetimi, bu gizli de değil işin doğrusu. E, bu yapılıyor. Şimdi e, Y N K K D P toplantısına dönersek gerçek durum şu: Güney Kürdistan'da bu iki partinin yan yana gelmesi veya diğer siyasi partilerle yan yana gelmesi, Güney Kürdistan'ın siyasi ve ekonomik var olan, giderek derinleşen siyasi krizi durdurmak, önüne geçmek ve bunu e, çözmek için e, yapılmalı, yapmaları gereken öncelikli mesele Türkiye'nin işgaline, Güney Kürdistan'a yönelik yapılan işgallere, pek çok yer işgal edilmiş. On binlerce asker bulunuyor Türkiye buralarda e, bulunduruyor. Yüzün üzerinde askeri üs kurmuş durumda Türkiye. Şimdi öncelikle bunlara karşı çıkması gerekiyor. Bunlara dur demesi gerekiyor. Yani bu işgale dur demediğiniz sürece, Türkiye'nin işgaline, saldırılarına karşı açık tutum alınmadığı sürece, Türkiye sınırlandırmadığı sürece e, ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar bir araya e, gelin, niyetiniz ne olursa olsun bu birliği sağlayamazsınız. Sağlasanız da bile e, buradan bu buradan e, Güney Kürdistan kendi sorunlarını çözemez, siyasi krizi çözemez, ekonomik krizi e, çözemez. Yani e, hayatın her alanında bir kriz var. Sadece krizi ekonomik ve siyasi olarak açıklayamayız. Yani toplumun içerisinde bir çürümeye neden olan e, uygulamalar var. Şimdi Türkiye'nin saldırıları e, binlerce insanın, on binlerce insanın yerinden yurdundan olmasına neden olmuş. Yani biz kapalı kutu bilmiyor insanların medya savunma alanlarına, Behtina'dan e, işte e, Metina'ya, e, Avaşin'e, Zap'a, Haftanin'e, Hakurke'ye, Kınere'ye, Bradost'a insanların giriş gelişleri yok. Yani yasak. Heyetlerin gidiş gelişine de izin verilmiyor. Yani böyle bir durumdan söz ediyoruz. Neredeyse yirmi dört saat, saat hiç durmadan gece gündüz buralar bombalanıyor. Buralarda savaş var. E şimdi böyle bir gerçek e, e, içerisinde istediğiniz kadar bir araya gelin. Siz açık net tutum almazsanız e, K D P Türkiye ile olan işbirliğine, yani savaş konusunda yaptıkları Kürdistan İşçi Partisi'ne karşı işbirliğine son vermediği sürece e, Güney Kürdistan gerçekten ne yazık ki ne yazık ki gün yüzü göremez. Öncelikle burada tabii ki toplumun da, Kürt toplumunda, dört parça Kürdistan'da bu siyasi partiler üzerinde, K D P üzerinde baskı yapması lazım. Açık tutum alması lazım. Ulusal birliğin bir an önce sağlanması için herkesin baskı yapması gerekiyor. Bugün e, Cemil Bayık'ın, Sayın Cemil Bayık'ın e, A N F'de röportajı vardı. Ster T V'ye konuşmuştu. Türkçe e, yazılı halini A N F'den okuyabilirsiniz. Orada da açık bir tutum var. Yani Lozan Konferansı'nda alınan kararların gereğini yerine getirmek için biz hazırız diyor. Tek çıkış yolu diyor bütün Kürtlerin özgürlüğü için e, ulusal birliktir. Yani bir an önce bu ulusal birliğin toplanması, bir siyaset belgesi oluşturması ve Kürtlerin e, taleplerini oluşturup e, uluslararası toplumun güçlerin karşısına, devletlerin karşısına, Birleşmiş Milletler'in kapısına dayanmaları gerekiyor yani. Bu böyle olduğu zaman çözülmeyecek hiçbir sorun da e, yoktur. E, dediğim gibi yani geniş bir konu. Biz de bunu konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. edeceğiz. Şimdilik e, bu kadar diyeyim. E, kapatıyoruz. Yarın akşam yine buradayız.